Dogs cry out in the night as they grow restless, longing for some solitary company.
2,5 saatlik yürüyüşümüz sonuçlandı sevgili seyirciler. Buraya araba gelmiyor ve şu anda Afrika'nın tam göbeğinde Faka isimli köydeyiz sevgili seyirciler. Ouagadougou açıklarında gördüğünüz gibi bu köyde insanlar şu tip el işi bezler sermişler. Bunlar ne diyeceksiniz? Bunların özelliği sevgili seyirciler, burada insanlar kendileri yapıyorlar, üretiyorlar ve satıyorlar. Pamuktan iplik yapıyor kadınlar. Bu kadınlar sevgili seyirciler İngilizce, Fransızca, Japonca hiçbir dil bilmiyorlar. Tek bildikleri dil var, yerli dil. Bunlarla hiçbir şekilde anlaşma şansımız yok. Ama gördüğümüz bazı şeyler var, onları anlatacağız şimdi size. İşte pamuktan gördüğünüz gibi iplik yapıyor. Sonra ipliği de boyuyorlar kendi boyalarıyla. Feridun boyalarla beraber şurada şey de gösterelim, desenlerimizi de. Ve işte bir köy avlusundayız. Afrika'da bir köy avlusu. Sessizliği görüyorsunuz. Kafa dinlemek istiyorsanız buraya gelin valla. Bezleri hanımlar örüyor, desenleri de beyler koyuyor sevgili seyirciler. İşte buradaki arkadaşımız saatlerdir uğraşıyor ve ancak bu kadar desen sürebildi. Bu sıvı ağaçtan çıkıyormuş ve bir hafta sürüyormuş kaynatması sevgili seyirciler. Ondan sonra bu şekilde alıyor ve desenler yavaş yavaş sürülüyor. Bir haftada bir tanesini yapıyorlar. Çok pahalı onlar için belki ama sizin için o kadar pahalı değil. Fiyatı 10 dolar 20 dolar alabileceğiniz şeyler. Fakat manevi değeri çok büyük. İşte desenler sevgili seyirciler. Feridun desenleri şu anda size tersten gösteriyor. Evet, bu da Feridun'un <laughs> beceriksizliği. Feridun. Yani insanlar düz görmek isteyebilir. Kusura bakmayın, Feridun adına sizden özür diliyorum sevgili seyirciler. Böyle şeyler olabilir her zaman. Neyse, Feridun'dan düzgün desen şovu seyredelim bari. Bu şirin köyde şu anda bir eve gireceğiz. İşte ev. Bakalım içeride ne var? Dışarıdan görüyoruz görüyoruz. İçerisini hiç görmüyorduk. Büyük bir beklentimiz yok. Ama merak ediyoruz bu insanlar nerede yaşıyor diye. İşte yavaş yavaş giriyoruz.
Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing.
Hiçbir şey yok tabii. Kelimenin tam anlamıyla içerisi sefalet. Yalnız şu dikkatimi çekti demin. Bir de ayna var. Sonuç itibariyle çıkmadan
Out of this world and
şöyle bir aynaya bakıyorlar. Ondan sonra dışarı çıkıyorlar. Köylüler yokluk içinde yaşıyorlar. Fakat bir ayna koymayı buraya bilmişler.
if there are people in the world who know the right is never wrong, stop the fire burning My home, Africa. Martin Luther King Mandela, you had a dream.
Bebek senin mi? Senin. Senin bebek.
Oui, c'est mon enfant, c'est ici, on dort. Moi et mon enfant.
Ha.
Hein?
Nove? No.
Oui, je suis enceinte.
O bir tane daha geliyormuş. Oo abla da maşallah. <laughs>
<laughs> 5, 6, 7, 8.
Cinq. With two. Two with.
Oui, oui. Il y a 8.
Hanımefendi <laughs> 8 tane çocuğu varmış.
<laughs>
Hep hamile demek ki bu kadın. Yaklaşık herhalde 30 yaşında olsa 8 çocuk her sene hamile kalıyor maşallah.
Hein?
Oo.
Ya.
Grand, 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 grand.
Oui.
Bu hanımefendi Allah yardımcısı olsun. Göz gibi karnı şişik. Tahmin ediyorum bir 15-20 tane çocuk doğuracak. Bu evde çocuklar nasıl büyüyorlar peki onu bilmiyoruz. Onu ben araştıracağım, hiç merak etmeyin.
Hello, Africa, tell me how you doing. Hello, motherland, tell me how you doing.
Ouagadougou'da çocuklar Fransızcayı bilmiyorlar sevgili seyirciler. Yerel diller biliyorlar. Fransızca öğrenmeleri için de buraya bu arkadaş gibi öğretmenler geliyorlar ve onlara öğretiyorlar. Dersler genelde böyle sokakta oluyor. Şu anda herhalde bir şeyler öğretecek. Hello, what will you teach them now?
On y va.
1, 2, 3, 4, 5, 2.
1, 2, 3, 4, 5. No, she doesn't go to school. She knows how to count from 1 to 5. All the children who don't go to school know how to count from one.
Yeah.
So it's a way for me to enjoy them.
Yeah.
So, bravo.
Evet, bildiği zaman da şekerlerini alıyorlar sevgili seyirciler gördüğünüz gibi.
Stop the fire burning in my home, Africa. Martin Luther King Mandela, you had a dream. Self-evidence and equality for men. Africa for me and Africa for you, the clerk. It doesn't really matter where the cat is black or white.